Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kal, bir nefes al. İçimde kal, yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim neyine yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa. Çek cezanı senin aşktan anladığın buysa. Benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kal, bir nefes al. İçimde kal, yakaladım seni seni. Şimdi biraz sen biraz ben. Deştik mi yaraları özür.